Kalça protezi ile ilgili tabii ki çok, yani benim de konuşmalarım olmuştur. Çevreden de duymuşsunuzdur. Protez sık yapılan, kalça protezi sık yaptığımız ameliyatlardan bir tanesi ama benim bahsedeceğim kalça çıkığında yapılan protezler. Şimdi bu biraz özellikli bir konu. Daha nadir karşılaştığımız bir şey. Özellikle işte bu takip sisteminin daha düzgün yapılması sonucunda tabii ki kalça çıkığının atlanma oranları düştü. Ama eskiden devam edip gelen kalça problemlerini biz hala ameliyatlarını yapıyoruz. Yüksekte kalça çıkığında. Şimdi yüksekte kalça çıkığı nedir? Tam bir kalça çıkığıdır. Yani kalça ekleminin olması gerektiği yerde değil, çıkıp yuvasından yükseğe doğru migre olması, kayması demektir. Bunlar çocukluk döneminde atlanılmış vakalardır. Genelde bunlar şu anda ultrasonla artık atlanmıyor. Tedavisi çok erken yaşlarda başlanıp hallediliyor ama eskiden dediğim gibi yani bir 40 yıl öncesinde, 50 yıl öncesinde bunlar olmadığı için o grup daha hala birçok hastada yüksekte kalça çıkığı devam ediyor. Bunlarda nasıl bir bulgu vardır? Tabii ki kısalık olduğu için ciddi bir aksama vardır. Ve özellikle 50'li yaşlardan sonra kalçada şiddetli ağrılar baş gösterir. Şimdi bunların teşhisi son derece kolaydır. Bunda bir sorun yok da mesele bu yüksekte kalçanın nasıl tedavi edileceği. Bunların tek tedavisi vardır, protez. Ama bu protez standart kalça protezlerine göre çok daha farklıdır. Çünkü birincisi yıllarca doğduğundan beri kullanılmayan bir yuva var ve bu yuva kapanmıştır. Bu yuvanın cerrahi olarak bulunup uygun bir şekilde hazırlanması gerekir bu protezin yapılabilmesi için. Bu teknik olarak belli zorlukları ve belli riskleri taşır. Çünkü bu yuvanın hazırlanması hem yuvanın bulunması açısından zordur, hem de hazırlanması esnasında çok dikkatli ve teknik olarak mümkün olduğunca hassas davranması lazım. Çünkü hemen altında hayati organlar vardır ve buralar bazı durumlarda risk oluşturabilir. İkincisi, uyluk kemiği, femur denilen uyluk kemiği de diğer kalçalara göre daha ince ve kanalı daha dardır. Yani bizim protezi içine yerleştireceğimiz kanal son derece dardır. Bunun hazırlanması da özel bir özen ve özel tip protezler gerektirebilir. Bu da ayrı bir teknik zorluğudur. Üçüncüsü, yuva hazırlanıp protez yerine oturduktan sonra bunların ikisinin karşılaştırılması ve birbirinin içine geçmesi gerekir. Şimdi yüksekte kalça demek yaklaşık 5 ila 8-9 santimetre bu kalçanın yukarıya kaymış olması demektir. Bu iki protezi yerleştirdikten sonra bunların oturtulması ancak çekmeyle mümkündür. Burada da tabii bir sınır var.
Yani çekerek onu 8-9 santimetre aşağı indirebilirsiniz ama orada sadece kemikler yok ki. Kaslar var, damarlar var ve sinirler var. Bunların bu aşırı germeye bağlı problem oluşturma ihtimali vardır. Onun için bizim genelde 4 santimetreden 5 santimetreden sonra bunu zorlamamamız lazım. Çünkü yerine otursa bile ek patolojiler oluşturabilir. Bu durumda bazen kısaltma ameliyatları yaparız. Yani uyluk kemiğini gerekli durumda 3 santimetre, 4 santimetre kısaltarak zorlamadan bunu yerine oturtmak gerekir. Çünkü dediğim gibi çok zorlamak başka ek problemlere yol açma ihtimali vardır. Sonuç itibariyle yüksekte kalça protezi standart protezlerden farklı bir yöntemle ve farklı riskleri taşıyan ve farklı beceriler gerektiren bir ameliyat yöntemidir. Yani kalça protezi çok sık yapıyoruz ama yüksekte kalça çıkığının protez ameliyatları çok daha teknik ve çok daha dikkatli yapılması gereken ameliyat grubundandır.